Evet, e, tekrar iyi akşamlar diliyorum Turgay Bey. Uzun bir zamandır hükümeti nasıl sıkıntıya sokabiliriz diye algı operasyonlarıyla e, ülkeyi istedikleri noktaya götürmek isteyen grup sürekli belli konular üzerinde algı yapmaya çalışıyorlar. İşte bu dönemde öğrenci mevsimi, öğrenciler üzerinden yalanlar üretmeye başladılar. Ben daha önce de söyledim. Bunların yalanları bizim doğruları kapatıyor. Çünkü biz pasif kalıyoruz, biz cevap vermiyoruz. Hemen onların yalanlarını çürütmek için harekete geçmiyoruz. Allah razı olsun. Çok değerli bakanımız Mehmet Ersoy Bey bugün onların yalanını patlattı. Dolayısıyla doğrumuz onların yalanlarını kapattı. Şimdi bizim böyle davranmamız lazım. Ülkemizde hiç yurt sorunu yok dersek olayı abartmış oluruz. Elbette ki vardır. Yani hiç bütün öğrenciler yerleşti. Böyle bir şey yok. Ama biz geçmişe baktığımızda, biraz önce Gaffar Bey'in dediği gibi FETÖ dönemine baktığımızda yurt kur anlamında nereden nereye geldiğimiz, eğer vicdanlıysak, insani anlamda, vicdani anlamda değerlendirirsek çok büyük başarılar elde ettiğimizi herkes görecektir. Kimse bunu kapatmaya ya da bunu e, e, böyle değişik şeylere götürmeye gerek yok. Şimdi arkadaşlar bakınız, daha önce, daha dün yine bir eski siyasetçi abimden dinledim. FETÖ zamanında devlet bir yurdun temelini attığı zaman o yurt için on yılda ödenek ancak gelebiliyor. Yani bilerek, tasarlayarak, planlayarak ödeneği engelliyorlardı. Ödenek göndermiyorlar. Bakınız ben iki bin sekiz miydi? iki bin, yok iki bin altı idi. Ben Ağrı C H P il başkanıydım. Ben Milli Eğitim Bakanı'na gittim. Dedim ki bizim ilde yurt ihtiyacı var. Ne olursunuz bizim ile yurt yapın. Dedi ki ya kardeşim senin yanlışın var dedi. Orada yurt var. Dedim ki ya yurt yok, yurt var, yurt yok derken yurt var dediği yurtlara baktım. Sonradan bu yurtların ne olduğunu hepimiz gördük. Hepimiz net bir şekilde bunları anladık. Ama bugün gerçekten yurt anlamında, barınma anlamında ülkemiz çok büyük bir mesafe kat etti, kat etti. Ama şunu sormak istiyorum. Ben yurt sorununu altı ayda çözerim. C H P'nin ilk kongresinde de aynı şeyi kullanmıştı. Kılıçdaroğlu iki bin on yılında Baykal'dan sonraki ilk kongrede şapkasıyla beraber etro gömleğiyle Gandhi'ye benzeyen, benzeyen yönleriyle e, ben hemen e, bir sene içerisinde yapılacak seçimde ya da iki sene sonra C H P iktidar yapacağım. on bir yıldır daha iktidar yapamadı. Sürekli de aşağı doğru gidiyor. Bizim bu sözlere karnımız tok. Milletin de karnı tok. Ama bir şey sormak istiyorum. E, Kılıçdaroğlu e, geçen yıldı ya da e, iki bin on dokuz belediye seçimlerinden sonra, hemen sonra mıydı? Talimat verdi belediyelerine. Kesinlikle hepiniz yurt yapmaya yöneleceksiniz. Ülkede, kendi ilinizde, vilayetinizde öğrenci barınma sorunu kalmayacak. Hızlı bir şekilde yurt yapacaksınız. Çok merak ediyorum. altı ayda Türkiye'nin bütün yurt problemini çözeceğine dair söz veren, çünkü söz veren Kılıçdaroğlu'nun iki yıl için, içinde kendi belediyelerine kaç kişilik yurt yaptırdı çok merak ediyorum. Artı altı ayda yurt nasıl yapılır Allah aşkına ya, biz inşaatçıyız, hepiniz biliyorsunuz. Yani bir yurdu yapmak altı ayda nasıl, hangi sistemle? Dünyada böyle bir sistem var mı? Bu da yalan. Yani başta zaten yalan söylüyor. Başta zaten kandırmaya yönelik. Ama arkadaşlar bizim ülkemizin ihtiyacı olan, barınma ihtiyacı olan öğrencilerle ilgili kısım kesinlikle böyle sosyal medyada söylendiği gibi abartılmış bir durum yoktur. Ben de bir ilin belediye başkanıyım. Burada da barınma sorunu varsa bize geliyor. Diğer vilayetlerde de yerleşmeyen bazı insanlar bizi arıyor. E, tabii ki yurt e, kur e, güzel bir sistem oluşturmuş. Kura sistemiyle herkes hakkaniyet ölçüsü içerisinde yerleşiyor. Yedekler de daha sonra gelmeyenlerin yerine yerleşiyor. Dolayısıyla herhangi bir kayırma, bir torpil, bir öne geçme söz konusu değil, olamaz, olabilemez. Bu da güzel bir şey, bu da bir sistem, bu da bir güzel bir şey.
Eyvallah. Eyvallah.
E, barınma sorununu da bu hızla Türkiye bir sene içerisinde çözer. Kimse endişe etmesin. Bugüne kadar nasıl ki bütün sorunları AK Parti, Sayın Cumhurbaşkanı çözmüşse bundan sonra da onlar çözecektir.
Eyvallah.
Daha önce bunların çözemediklerini sadece insanları algılarla, Twitter'la, bilmem annemin tabiriyle tweet vır. Hani vır Türkçe'de yalan ya. Annem tweet vır diyor.
Çok güzel.
Tweet vır'ın yalanlarıyla e, halka böyle e, sünni gündemlerle halkı kandıracaklarını zannediyorlarsa e, başaramayacaklar. Zaten halkı tanımadıkları için de yıllardır iktidar olamıyorlar.
Savcı Bey, bir küçük ricam var sizden. Reklama iki dakika var. Dönüşte gerçek gündemimize geçeceğiz. Yani bu, bu da gerçek gündem de yani dönüşte bugünkü asıl gündemimize geçeceğiz diyeyim. Ee, bir şeyi merak ediyorum. Biz İstanbul'dayız. Ee, işte son derece e, büyük, gelişmiş bir şehirdeyiz. Bizim şehirde İstanbul'da e, otobüsleri sallayarak, iterek falan e, yürütebiliyoruz. E, otobüsler, İ E T T'nin otobüsleri eş zamanlı olarak arkadan e, sinek ilacı falan püskürtüyor. <laughs> Motorundan dumanlar falan çıkıyor. Sizin orada havalar, bu havalar nasıl?
Valla e, şimdi Sayın İmamoğlu İstanbul'da ulaşımı ve otobüsleri askıya almış. Dolayısıyla kendi politikası, ona bir şey demem. Ama biz e, yeni sıfır otobüslerle, minibüslerle e, biz e, Türkiye'nin en ucuz taşımacılığını yapıyoruz. sıfır yirmi beş kuruşa öğrenci taşıyoruz.
Biz İstanbul'da insan gücüyle yürütüyoruz.
Evet, biz, e, biz burada e, sıfır yirmi beş, sıfır yirmi beş kuruşa öğrenci taşıyoruz.
Motor gücü.
bir liraya taşıma yapan hasta büslerimiz var. bir buçuk liraya da yetişkinleri taşıyoruz. Elimizden gelen çabayı sarf ediyoruz. E, ben İstanbul'daki ulaşımı, otobüsleri e, Afganistan'daki ulaşıma benzetiyorum. Allah bir an önce İstanbullulara yardım etsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.